Bir an için gözlerinizi kapatın ve şunu hayal edin. Bir daha asla para konusunda endişelenmek zorunda kalmasanız hayatınız nasıl olurdu? Her sabah tamamen güvende ve huzurlu hissedip tüm ihtiyaçlarınızın karşılanacağını bilerek uyanmak nasıl bir duygu olurdu? Faturalarınız geldiğinde onları nasıl ödeyeceğinizi düşünmek yerine bu ay fazladan kalan paranızla ne gibi lükslerin tadını çıkaracağınızı düşünseniz. Çalar saat olmadan uyanmayı ve para için zamanınızı başkalarına satmayı bıraksanız nasıl olurdu? Ya da hayalinizdeki tatile çıkmayı, büyük bir alışveriş çılgınlığına katılmayı, sevdiklerinize cömertçe vermeyi, hepsini bir an bile düşünmeden yapmayı. Dostlarım, finansal özgürlük, maddi açıdan bağımsız olmanızı ve öyle yaşamanızı sağlar. Peki çoğumuz için bu senaryo neden bu kadar bir uzak hayaldir? Bizleri tatmin etmeyen işlerde uzun saatler çalışma, 3 kuruşa talim etme ve maaştan maaşa yaşama döngüsüne sıkışıp kalmış durumdayız. Peki ya bu kıtlık zihniyetini yıkıp sınırsız zenginliğin kapılarını açabilseydiniz nasıl olurdu? En çılgın hayallerinizin de ötesinde gerçek bir zenginlikten bahsediyorum. İlahi bir kolaylıkla size akan zenginlikten. Faturalarınız otomatik olarak ödenirken sonsuz zenginlik hayatınızı zevk almanız için akar. Kulağa inanılmaz geliyor ama yaşamak için doğduğunuz gerçeklik zaten budur. Bolluk, özgürlük ve saf sihirle dolup taşan bir hayat. Bugün bu hayali kalıcı olarak tezahür ettirmenin sırlarını sizinle paylaşacağım. Sonsuz zenginlik ve bolluğa doğru kendinizi çekmek için evrenin güçlü enerjisine dokunan eski bir ritüel öğreteceğim. Bu sadece geçici bir çözüm değil, tam ve kalıcı bir refah zihniyetinin değişim anahtarı. Bu bereketli gerçekliği mutlak gerçeğiniz olarak yaşamaya hazırsanız o zaman başlayalım. Kabul edelim, para söz konusu olduğunda hepimiz kıtlık duygularını hissetmişizdir. Ödemeler biriktikçe, hayaller ertelendikçe ve banka hesaplarımız sıfıra indikçe asla yeterince paraya sahip olmama hissini yaşamışızdır. Bu yokluk ve mücadele döngüsü çok yorucu olabiliyor. Sadece finansal olarak ayakta kalabilmek için dayanamayacağımız işlerde daha fazla zaman harcıyoruz. Ben size bunun böyle olmak zorunda olmadığını söylemek için buradayım. Bu kıtlık zihniyetinden sonsuza dek kurtulabilir ve taşan sonsuz bir bolluk yaşamına adım atabilirsiniz. Her sabah derin bir minnettarlık ve huzurla uyandığınızı, parayla ilgili tek bir endişe duymadığınızı, evinizin bereketinin size durmaksızın akmasını sağlamak için evrenin oyunlar oynadığını hayal edin. Tüm faturalarınızı otomatik ödemek için fazlasıyla paranız var. Aynı zamanda lüks ve savurganlıklara da düşkünsünüz. Pahalı akşam yemekleri, spa günleri, tasarım ayakkabılar, hiçbir şey imkansız değil. Çünkü bolluk sizin için doğal varoluş halidir.
Bu tam finansal özgürlük yaşamı sizi bekliyor. Ben de bunu tezahür ettirmenin sırlarını sizinle paylaşmak üzereyim. En çılgın hayal gücünüzün ötesindeki zenginliği çekmek için güçlü bir tılsım görevi gören eski bir ritüel var. Başlamak için basit ama güçlü birkaç eşya toplamanız gerekecek. İlk olarak koyu kırmızı veya altın rengi kumaş veya camdan yapılmış küçük bir çanta ya da kavanoza ihtiyacımız var. Bu renkler birçok kadim gelenekte zenginliği çekmekle doğrudan ilişkilendirilmiştir. Bu tanıma uygun bir çantanız yoksa endişelenmeyin. Herhangi bir cam kavanoz, hatta geri dönüştürülmüş bir baharat kavanozu bile işinizi görecektir. Hatta bu bereket enerjilerini aktive etmek için kırmızı ya da altın rengi bir beze ya da folyoya sarabilirsiniz. Ardından enerji verici ve bereket verici özellikleri nedeniyle para tezahürü ritüellerinde uzun süredir kullanılan sıcak ve lüks bir baharat olan öğütülmüş tarçına ihtiyacınız olacak. Baharat dolabınızdan küçük bir poşet tarçın alın. Ayrıca elinizin altında bir tutam şeker de bulundurmanız gerekir. Bu tatlandırıcı diğer bileşenlerin tezahür ettirici etkilerini güçlendirmeye ve onları artırmaya yarar. Adeta ritüele evrenden titreşimsel bir destek verir. Son olarak küçük bir parça beyaz düz kağıda ve en sevdiğiniz kırmızı, yeşil veya sarı renkli kaleme ihtiyacınız var. Bu cesur, zengin renkler el yazısıyla yazdığınız olumlamalara ve niyetlere güçlü bir yaratıcılık katacak. Bu malzemeleri bir araya getirdikten sonra onları bir an için elinizde tutun ve sadece nefes alın. Nesnelerinizin kadim enerjisiyle bağlantı kurun ve hayatınızda sonsuz bolluğu harekete geçirmek için çağlar boyunca aktarılan kutsal, mistik güçlere dokunduğunuzu bilin. Açık bir kalple ve taşan bolluğu tezahür ettirmek için hazırlanırken her bir malzemenin içinden geçen gücü hissedin. Hadi başlayalım. Bolluk tılsımımızı düzgün bir şekilde aktive etmeden önce malzemeleri çevreleyen tüm negatif ve durağan enerjileri temizlememiz çok önemlidir. Unutmayın, önümüzde tezahür çalışması için temiz ve bereketli bir sayfaya ihtiyacımız var. Çantanızı ya da kavanozunuzu, kağıdınızı ve kaleminizi temizlemek için eski bir ritüel olan tütsüleme işlemini uygulamanızı tavsiye ederim. Tütsülerken yüksek sesle ya da zihninizden şöyle diyebilirsiniz: Sınırsız bolluğun tezahürü için bu nesneleri temizliyor ve arındırıyorum. Artık en yüksek bolluğuma hizmet etmeyen her türlü enerji şimdi serbest kalıyor. Her şey bu şekilde bolca temizlendikten sonra malzemeleri ellerimizde tutmak ve enerjimize odaklamak için bir dakikamızı ayırıyoruz. Bu ritüele adanmışlığımızı göstermek için şimdi bir olumlama söyleyelim. Bu değerli eşyaları en yüksek finansal özgürlüğüme hizmet etmeleri için adıyorum. Sonsuz bolluğun akması için kendimi tamamen açıyorum. Niyetinizi ifade ederken ellerinizin ve nesnelerin parlak, ışıltılı bir ışık yaydığını imgeleyin. Şimdi alanı ve malzemeleri kutsallaştırdınız ve onları derin tezahür güçlerini almaya hazır hale getirdiniz.
Açılışı bollukla hizalanmanın gerçekleşmeye başladığını hissederek yapın. Temizlik, bolluk kanallarını harekete geçirmenin kutsal bir adımıydı. Bu ritüele saygıyla yaklaştığınızda onun güçlü etkilerini artırırsınız. Şimdi işin eğlence kısmına geçelim. Bu kısım zenginlik tılsımını aktive edip sonsuz zenginliği size çeken güçlü bir mıknatıs haline getirmektir. Sıcak, canlandırıcı öğütülmüş tarçını çantanıza veya kavanozunuza yarısı dolana kadar dökerek başlayın. Tarçının zengin tonu ve enerji veren aroması onu size doğru gelen zenginlikler için mükemmel bir temsili sunu ve sezgisel bağlantı haline getirir. Dökerken hiç bitmeyen bir para fırsatları, değerli eşyalar ve lükslerin hayat akışınıza geldiğini görselleştirin. Bunun zenginlik akışının size olağanüstü bir kolaylık ve tutarlılıkla aktığını canlı bir şekilde görün. Bu imgelemenin uyandırdığı minnettarlık, huzur ve lüks duygularının tadını çıkarın. Sonra tarçın yığınının üzerine sadece bir tutam şeker serpin. Bu ince tatlandırıcı, tezahür eden titreşimleri güçlendirir ve tılsımın olumlu etkilerini artırmak için ekstra bir enerjik patlama ekler. Şeker yerleştirirken yüksek bir sesle şu olumlamaları söyleyin. Sonsuz tatlılığı ve bolluğu çekmek için bu malzemeleri aktif ediyorum. Şimdi kağıda niyetlerinizi birlikte hazırlayalım. Finansal hedeflerinizi, hayallerinizi ve arzularınızı büyük harflerle ve bereketli renkler kullanarak yazın. Niyetinizde spesifik ve canlı olun. Yazarken kendinizi bu hayalleri yaşarken görselleştirin. Kalbinizden geçenleri kağıda döktükten sonra dikkatlice katlayın, tarçın ve şeker karışımının üzerine gelecek şekilde torbaya ya da kavanoza yerleştirin. Torbanın ya da kavanozun ağzını sıkıca kapatın. Onu bir kez daha ellerinizde tutun ve parlak bir ışıkla parladığını ve tezahürün gücüyle titreştiğini imgeleyin. Bu tılsımın artık size zahmetsizce zenginlik ve bolluk çeken bir işaret olduğunu bilin. Tılsımınızı her gün görebileceğiniz iyi bir yerde saklayın. Bolluk enerjisine ihtiyaç duyduğunuzda onu elinizde tutun, hedeflerinizi gözünüzde canlandırın ve sanki çoktan tezahür etmişler gibi şükran duyun. Bu kadim ritüelin gücüne güvenin ve bereketin hayatınıza hiç hayal etmediğiniz şekillerde akmasını izleyin. Renkli veya keçeli kalem kullanarak kağıdınıza bilinçli bir şekilde kısa ama güçlü bir bolluk olumlaması daha yazın. Örneğin, ben ilahi derecede zengin bir varlığım ya da muhteşem boyutlardaki zenginlikler şimdi bana zahmetsizce akıyor. Ayrıca daha da spesifik olabilir. İşim karla patlıyor veya yatırımlarım inanılmayacak kadar gelişiyor. O anda size en çok enerji veren ve en doğru gelen şeyi yazın. Olumlama niyetlerinizi sağlamlaştırırken kağıdı kendinize doğru katlayın. Bu sembolik hareket bolluğu doğrudan deneyimimize tezahür etmesi için yönlendirir. Son olarak katladığınız bu kağıdı çantanızdaki veya kabınızdaki tarçın ve şekerin içine yerleştirin. Bunu yaparken tüm varlığınızı evrene bolluk titreşimleri yayan enerjik bir mıknatıs olarak hayal edin.
Alıcı gücünüzün arttığını hissedin. Tebrikler. Artık arzu edebileceğiniz tüm lüksü ve finansal özgürlüğü tezahür ettirmek için inanılmaz derecede güçlü bir harekete geçirdiniz. Önümüzdeki günlerde uğurlu para işaretleri, şanslı kuruşlar veya refaha yönelik sezgisel dürtüler fark etmeye başlayabilirsiniz. Bu basit ama enerji yüklü malzemeleri bir araya getirerek belki de en derin zenginlik tılsımlarından birini yarattınız. Evrenin bereketini zahmetsizce üzerinize yağdırması için enerji kanallar açtınız. Ancak henüz işimiz bitmedi. Bu tılsımın etkisini güçlendirmek için son bir önemli adım kaldı. Zenginlik tılsımınız tamamen etkinleştikten sonra refahın güçlü etkisini yaşam alanlarınıza veya günlük hayatlarınıza davet etme zamanı gelecek. Bu onun tezahür ettirici etkilerini katlanarak artıracak son ve en önemli adımdır. İlk olarak tarçınlı şeker ve yazılı olumlama ile dolu çantanızı veya kavanozunuzu tutmak için bir dakika ayırın. Yavaşça ona bakın ve derin bir minnettarlık ve alıcılık duygusunun üzerinden akıp gittiğini hissedin. Bu mütevazi nesne gerçekten de kutsal metafizik enerjileriyle dolu mucizevi bir araçtır. Tılsımı tutarken şöyle bir çağırma ritüeli söyleyin. Bu tılsımla hayatımdaki sonsuz zenginlik ve lükse kapılar açıyorum. Evrenin cömert zenginliklerinin bana mükemmel bir şekilde akmasını memnuniyetle karşılıyorum. Bu açıklığın, bu izin vermenin içinden genişlediğini hissedin. Refah sizin doğuştan hakkınız ve şimdi onu talep ediyorsunuz. Kendinizi tam olarak hizalanmış hissettiğinizde aktive edilmiş tılsımınızı yatak odanıza, yatağınıza veya uyku alanınızın mümkün olduğunca yakın bir yerine yerleştirmenizi tavsiye ediyorum. Bilinçaltımız en çok dinlendirici uyku sırasında şekillenebilir ve en çok bu durumda alıcıdır. Bu nedenle bu tılsımın enerjisinin gece boyunca zihninize nüfuz etmesine izin verecektir. İdeal olarak komodininizin üzerine, yatağınızın altına veya uyuduğunuz yerin birkaç adım yakınına yerleştirin. Uykuya dalarken ve bilinçaltınızda gölge çalışması yaparken metafiziksel baskı süreci de daha güçlü bir şekilde gerçekleşebilir. Ekstra hızlı sonuçlar için her sabah ve akşam tılsımınızı tutarken üzerinde yazılı olan onaylamayı okumanızı öneriyorum. Sonsuz bir kaynaktan deneyimimize zahmetsizce akan zenginlik, lüks ve bolluk örneklerini gözünüzde canlandırın. Tüm duyularınızı devreye sokun ve neredeyse tıka basa dolu cüzdanlarınızın ağırlığını ya da hayalinizdeki arabanın, evin ve tatilin canlı görüntülerini hissedin. Tılsımınızın enerjisiyle ne kadar sık etkileşime girer ve onu yükseltirseniz, fiziksel dünyada da finansal özgürlüğün kanıtlarını o kadar hızlı görmeye başlarsınız. Bu güçlü aracın metafiziksel işini yapmasına izin verirken, ilahi bir zenginliğe sahip olduğunuzu onaylamaya, görselleştirmeye ve buna inanmaya devam edin. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.